Mevlana hem koşuyor hem müjde çiçekleri serpiyordu yollara. Yollara sular serpiyor. Bahçelere müjdeler, bahar kokuları geliyor. O geliyor, o! Ay parçamız, sevgilimiz, yarimiz geliyor. Yol verin, açılın, savulun, beri durun, beri. Yüzü apaydınlık, akpak. Bastığı yeri ardından gündüzler gibi bırakarak o geliyor, o! Ay parçamız, sevgilimiz, yarimiz geliyor. Yayından fırladı ok. Hedefe ha vardı, ha varacak. Bahçeler selama durdu. Çayır çimen yollara düştü. İşte Gonca ata binmiş geliyor. Biz ne duruyoruz? O geliyor, o! Ay parçamız, sevgilimiz, yarimiz geliyor.
Gönüller ışığı Mevlana mutluydu. Müritler özür dilemiş, yalanlar, iftiralar susmuştu.
Şimdi tek korkusu vardı Mevlana'nın. Ya yokluk vakti gelirse geri, bu aşk ve coşku günleri, bu sohbet geceleri biterse, tükenirse.
Eğer bir aile kurar, ev bark sahibi olursa, neden olmasın? Kimya kız ne güne duruyor? Güzelse güzel, terbiyeliyse terbiyeli. Gerçi biraz genç. Hayır, biraz değil, çok genç. Olsun ne çıkar? Hadi kız razı oldu diyelim. Peki ya Şems, ya Şems? Demeli, açık meseleyi Kerra Hatun'a söylemeli. Hali keyfiyet böyle böyle diye. Kadına ulaşmanın en doğru yolu yine kadındır.
Ertesi sabah almış kimya kızı karşısına, Ana Sultan dertleşiyor.
Geçen akşam uykum kaçtı. Kalktım, baktım, herkes uykuda. Bir tek senin şavkın yanık. Bir de sıkıntın varsa de Kerra annene.
Yok hiçbir tasam kederim. Şeyhimin söylediklerine iğnelerim geceleri.
Belki bir gönül dikeni vardır dedim gül kızımı inciten. Kızardın, susuyorsun. Sükût ikrardan gelir derler. Yaşın on yedinin eşiğine kol attı. Uçma zamanıdır yuvada.
Yalvarırım söylemeyin bunu bana. Sizlerden ayrılmam, ayrılamam.
Sor dedi Mevlana baban. Sor ebnim kınalı kuzuma. Takılı değilse gönlü kimseye, şeyhimiz, güvenimiz Şems-i Tebrizi'ye can yoldaşı olmak ister mi?
Bir soğuk yalaz düştü sanki kimya kızın gönlüne.
Kendine bile söylemeye korktuğu, düşlerini süsleyen hayal gerçek olmuştu.
Nikahta keramet vardır derler ya, doğrudur. Olmaz gibi görünen evlilik oldu da bitti bile. Hem de coşkulu bir sevda öyküsü gibi aşkla meşkle.
Gel gelelim, yanıp yakılıyordu ortanca oğul. Birlikte büyüyüp yetiştiği kimya kızı hep kendi için hayal etmişti. Bir sabah erken vakit genç Alaaddin teklifsizce geçmişti sofası önünden yeni evlilerin.
A gözümün nuru! Bundan böyle penceremin önünden geçerken daha hesaplı ol.
Kimin evini kimden soruyorsun şeyh efendi?
Bu saygısız tavır, yakışıksız söz, gizli gerginliği gün yüzüne çıkarmış, aşikar kılmıştı. Fırsat kolluyordu çevre zaten. Kolları sıvadılar, giriştiler lafa. Laftan bol, ne var el alemin dilinde.
Şu saygısızlığa bak. Hem adamın bunca yıllık evine yerleş, hem de kalk türlü laf et.
Dağdan gelmiş bağdakini kovuyor.
Başımıza taş yağacak neredeyse.
Ne namaz kaldı, ne niyaz, ne nasihat kaldı, ne vaaz. Vursun defler davullar, dön dönebildiğin kadar.
Ne o? Semaymış, kıyamet alameti bunlar, kıyamet.
Ne o? İbadetmiş. Yerinde kalsın öyle ibadet.
Kimya Hatun'un zayıf bedeni taşıyamadı söylenenleri. Şeyhinin gözleri önünde eridi gitti ve kavuştu sonsuz sevgiliye.